Cübbeli Ahmet'ten cenaze isyanı, bir su bile döktürmediler. Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, İsmail Ağa cemaati lideri Mahmut Usta Osmanoğlu'nun cenazesine ilişkin, cenaze şerifesine su bile döktürmediler, diyerek sitem etti. Cübbeli Ahmet, sosyal medyada yayımlanan, haftanın sohbetinde cemaate sitemkar açıklamalarda bulundu. Cübbeli Ahmet, cenazede bir vazife talibi değilim. Bir gece evvel ne ilan ettim? Aile kararıyla şöyle şöyle olacağını burada söyledim size ama mesele o değil. Mesele Efendi Hazretlerimize bir bardak, bakraç cenaze şerefisine su bile döktürmediler. Şimdi yaymışlar cenazeyi o yıkadı. Ne alakası var, cenazeye su dökenlerde kim var biliyor musun? Bana, Rus papazı, diyen Saadettin Usta Osmanoğlu, dedi. Ünlü sözlerine şöyle devam etti, Efendi hayattayken ben kalp krizi geçirdim, gidiyordum. Yani ecel belli değildi. Efendi Hazretleri bize, evladım yolumu muhafaza edin, diye buyurdu. Biz onun için bu hususta hassasiyetimiz evvelden beri olduğu gibi devam edeceğiz. Cenazede bir vazife talibi değilim. Bir gece evvel ne ilan ettim? Aile kararıyla şöyle şöyle olacağını burada söyledim size ama mesele o değil. Mesele Efendi Hazretlerimize bir bardak, bakraç cenaze şerefisine su bile döktürmediler. Şimdi yaymışlar cenazeyi o yıkadı. Ne alakası var, cenazeye su dökenlerde kim var biliyor musun? Bana, Rus papazı, diyen Saadettin Usta Osmanoğlu. Efendiye bu kadar iftiraları olunca mecbur cevap verdik. Efendi böyle bir şey demedi kardeşim. Herkes başladı, kim Mehdi, demeye. Böyle bir sapıklığa biz nasıl izin veririz? Efendi Hazretleri, uzak, daha zamanı var, dedi. Biliyorsunuz Talo Hoca'yla da sorunlarımız oldu. Ya kardeşim bedeli hep ben mi ödeyeceğim? Öderim, yeter ki hak üzere olalım. Efendi Hazretleri benden razı mı gitti? Razı gitti. Ahirette görüşürüz.